Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere beraber Brawl Stars arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi hesabımı 31.974 kupaya kadar getirdim. Az önce arkadaşlar bir eksi yedik ama orayı <laughs> tekrardan başladım. Ama şu an arkadaşlar enerjimiz yerinde. Şöyle kulübümüzün enerjisi de yerinde. Kulübümüzle beraber arkadaşlar onların da desteğiyle Brawl Stars hesabımı 32.000 kupa yapacağım. Umarım arkadaşlar videomuzu beğenirsiniz. Beğenirseniz mutlaka 50 like atmayı unutmayın. Like attıkça daha da kupalara kasacağım. Yayınlarda arkadaşlar full kupalar falan kasacağım. 35.000 kupaya falan kasacağım arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Şöyle hemen hazırımız verdik. Bu arada 50 like bekliyorum. İnşallah gelir. Hadi bakayım arkadaşlar. Hadi inşallah yaparız arkadaşlar. Bu arada Daryl'la girdim. Biraz düşük kupa ama sıkıntı yok. Bu videoyu çekmek istiyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle şuradaki kutuyu alırsak. Oha. Hocam oha. Kim la bu? Aa, Carl. Çok sıkıntı değil arkadaşlar. Gel dost olalım diye kandıralım arkadaşlar ve bunu böyle biz bunu. Kankam sen çok yaklaştın be reis. Yani bir yük için Daryl'a bu kadar yaklaşmak biraz kötü oldu. Arkadaşlar şurada da bir Bibi var. Bibicim sen demek o Carl gibi olmak istiyorsun ya. Ama ben sizi öldürmek istemiyorum ya arkadaşlar. Bu kadar kolay olmamalı ya. Bu arada hesaplaşma artı map'ine girdim. Yani <laughs> şu an artı 4 kupa aldım. Reisim dostuz dost. Oğlum tost değil dostuz la. Oğlum adam vuruyor ha. Adam fena. Rıza baba adam fena arkadaşlar. La oğlum şuna dalın hocam, şuna dalın. Arkadaşlar sanki yüksek kupa girdik de. La bak şu. La bu sör ciddi mi? Hocam 6 yüküm ha, haberin olsun. Yani bir oha. Colt aldı la adamı. <laughs> Ulan Colt. Ulan diğer Colt. <laughs> Adamsın sen ya. Gitti kendini öldürdü hocam. Arkadaşlar bu Colt oynamayı bilmiyor. O Frank. Frank Reis. Frank Reis. La oğlum tost değiliz dostuz diyor sabahtan belli ya. Ya bak adama bak ya. Hocam adam ciddi mi? Yani adam fena oynuyor arkadaşlar ama şu anda artı 4 yani alıyoruz. Şu adamla benim dost ol, sonra da onu satmam gerek. Böyle bunu bekliyordum ve oldu. Artı 6 kupa arkadaşlar, bu kadar kolay. Aha bittik hocam. Hocam bittik hocam ama sen geberdin reis. Artı 8 hocam, kazandık demeyelim ha. Arkadaşlar kazandık demeyelim. Hocam artı 10 ve de birincilik. Arkadaşlar bu video bu kadar kısa olmamalı ama. Artı 20 kupa. Oğlum başlık çıktı. Artı 20 kupa alarak 32.000 kupa oldum diye. <laughs> Oha. Arkadaşlar artı 20 kupa ne lan? Oha. Oğlum kulüp çıldırdı. 590 kişi aynı anda yazıyor. Arkadaşlar bu kadar kolay. Yeter lan. Arkadaşlar bu kadar kolay olmamalıydı. Vallahi gidip kupa düşeceğim ha. Bak ciddiyim, kupa düşeceğim hocam. Arkadaşlar bu nasıl kolay iş oldu la bu? Reis gel sen beni öldür ya be reis. La oğlum beni öldür la, beni öldür la. Oğlum ciddiyim gel la. Oğlum çok da eksi yemeyelim ha, tamam. <laughs> Birazcık bazıları ölsün.
Hocam bana bir Allah cezanı. Oha! Hocam ölmek istiyorum. Ölün, öldürün la beni. Öldürün hocam, beni öldür. La Emz gel la buraya. Pem gel, Pem gel. Pem gel Pem. Beni öldürün. Beni öldürün. Hocam beni öldür. La oğlum beni öldür. Oğlum adamın yanında döndüm. La artı bir kill. Hocam. Tamam hocam. Arkadaşlar o zaman biz artı 2 olarak gidelim. Daha güzel olur. Hocam bu nasıl bir video oluyor şu an? Arkadaşlar ben bu kadar kolay olacağını sanmıyordum. Hocam bir maç daha girdik ama burada ben eksi yemek istiyorum. Artımızı alalım. Sonra da bir eksi yiyelim, tamam mı? Şu topu ölmek istiyor. Reis beni öldür. Kanka beni öldür. La beni öldür la. La oğlum beni öldür la. <laughs> Tamam hocam, eksimizi yedik. Buna sevindim. İlk defa eksi yediğimiz için çok sevindim. Bakalım eksi 6 tamamdır hocam. Şu anda güzel bir şekilde devam edeceğiz. 31.988 kupayım. Son iki maç arkadaşlar. Son maçımız da olabilir. Bakacağız arkadaşlar. İnşallah iki maç olur. Arkadaşlar video çok kısa oluyor. <laughs> Video çok kısa oluyor hocam. Hocam video başlığı çıktı ama video çok kısa oluyor. Reis sen onları git de al. La oğlum git de al şunları ya. Reis. Tamam hocam. Şimdi bana ver. Şimdi bana ver onları. Hocam sen bittin de. Sana dua edecek kimsen yok reis ya. Reis sen bittin de reis ya. Kankam yani beni çok uğraştırdın reis ya. Arkadaşlar bu kadar kolay olmamalı ya. Ya arkadaşlar o kadar kulübün huzurunda. Reis. Oğlum selam verdik. Öldürüyordu ha adam bizi. Baz. Selamünaleyküm Baz. <laughs> Tamam hocam. Arkadaşlar şuradaki Belle'yi alırsak çok büyük olacak ama ultisi var. O birazcık sıkıntı yapabilir. Ondan birazcık korkuyor oraya. Hocam çok kaçmasaydın be reis. Tamam hocam. Aha Belle zıplıyor mu? Allah Allah cezanı oğlum, adamdaki taktiği görüyor musunuz mu? Zıplamış gibi yapıyor ama zıplamıyor. Efsane bir taktik. Arkadaşlar biz bu Belle'yi öldürürsek gerçekten çok büyük olacak. Yani bir de artı 4 alacağız. Bu arada burada onun var olduğunu biliyordum. Reis sen bir kaçsana reis ya. Arkadaşlar bazdan korkup yani bazdan uzak Allah'a yakın olun. Hocam şunu biz alalım. Onu biz çaldık ya. Hocam şu aha gaza gittik. La gaza gittik la. La oğlum beni öldürme la. Oha öldürmedi. Oha. What? Hocam bu kadar oğlum bunlar beni tanıyor mu la? <laughs> Arkadaşlar adamlar maç salıyor. Teşekkür ettim. Ama orada bizi manyak yaptı la. <laughs> Dönere koyup çevirdi la. Oha artı kaç aldık? Artı 8 ve arkadaşlar son 4 kupa. 4 kupamızda aldığımız zaman 32.000 kupa oluyoruz. Aylar yıllar sonra 32.000 kupa oluyoruz. Umarım arkadaşlar beğenirsiniz. Şöyle güzel bir like atmayı unutmayın. Kanalda hala abone değilseniz ve abone olun da arkadaşlar. Millet abone görsün be hocam.
Hocam gel la, dostuz dost. Arkadaşlar o <laughs> oradaki Byron'dan korktu galiba. O yüzden kaçtı. Tamam hocam. Arkadaşlar şimdilik herkes birbirini öldürsün. Bak bayak kimse kimseyi öldürmesin. Eksi yiyeceğim diyordum. Herkes birbirini öldürüyordu. Şu anda arkadaşlar herkes birbirini öldürsün diyorum ve Emz beni öldürmeye geliyor. Bravo sana Emz. Ama hocam o Emz'i ben bulacağım. Bu maçtayken ben o Emz'i bulacağım. Onu ben patatese çevireceğim. Merak yok. Şuradaki kili ben çalabilir miyim? Şu kili ben çalayım. Aha kili ben çaldım. Çok güzel. Artı 2 cepte. La oğlum gel la, dostuz dost. La oğlum gel la gel la. Allah kahretmeye seni ya. Oha adam 300 IQ. Ama biz de ölüyoruz. Kilini çaldık. Kilini çaldık hocam. Oha adam 300 IQ. Vallahi ooo aldık la. Vallahi aldık. Yanımdaki sinekle birlikte aldık. Arkadaşlar son maçımız bir birincilik gelir mi be? Oğlum arkadaşlar 5 kişi izliyor hocam. Hocam hocam. Hocam son maç. Aha Mortis. Vallahi Mortis. Ulan Mortis gel la buraya. Ulan Mortis gel la buraya. Oha 7 enerji mi? Hocam. La oğlum ya. Beni uğraştırıyor ya. Hocam gel şuraya la. Oğlum gel la bari bir ulti kastır la. Arkadaşlar adam kaçıcı ya. Oğlum gaz da çok gelmedi ki. Gazın da çok zamanı var. Adam bizi uğraştırıyor Rıza Baba ya. Oğlum <laughs> ya arkadaşlar videonun burası komik ya. Hocam tamam ultimiz doldu. Bu kadar basit. Oğlum adam ulti kasmak istiyor. Oha. Hocam adam ciddi ya. Adam vallahi inanmış beni alacağına. Arkadaşlar adam ciddi mi? Yoksa şakacık mı? Zamanım mı alıyor? Hocam hocam hocam. Aga be oha. Adam çok güzel oynadı. Helalsin. Ama arkadaşlar artı 10 aldık değil mi? Bakayım. Artı 10 kupa ve arkadaşlar 32.006 kupa ile birlikte görmüş olduğunuz gibi kulüpte yağdırmış ha. Adamsınız arkadaşlar ya. Oğlum kulüp spamın da spamını yapmış. Adamsınız. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Kanalda hala abone değilseniz bir aboneliğinizi alırım hocam. Yani tekrardan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kulüp de burada. Bu arada gelmek isteyenler varsa gelebilirsiniz. 13 kişi aktifiz. Adamsınız kulüp. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Allah'a emanet.